Her neyse. <laughs> Yeniden hoş geldiniz. Çünkü bu videoyu ikinci kez çekiyorum. Ee, önceki çektiğim çekmemiş. Her neyse. Bugün size üç dizi, iki belgesel ve bir film önereceğim. Ve baştan söylemek isterim ki önereceğim hiçbir dizi, film, belgesel sizin zamanınızı boşa harcamayacak ve size hiçbir şey katmayacak şeylerden değil. Hepsi en azından e, sorgulamanızı ya da farklı bakış açılarıyla bakmanızı sağlayacak şeyler. O yüzden hadi çayınızı kahvenizi alın gelin hemen başlayalım. İlk önce benim de daha dün izlediğim ve çok beğendiğim bir mini diziyle başlamak istiyorum. Selfmade. Bu dizi Madame C J Walker'ın e, hayatından ilham alınarak çekilmiş bir dizi. Dört bölümlük bir belgesel niteliğinde aslında. Madame, özür dilerim, o zamanlar Sarah, çamaşırcılık yaparak, insanların çamaşırlarını yıkayarak hayatta kalmaya çalışan bir hanımefendi. Eşi hapishaneye giriyor. Hapishaneden çıktığı zaman bambaşka bir insan olarak dönüyor. Eşiyle boşanıyor. E, gittikçe kendini daha çirkin hissediyor. Saçları dökülmeye başlıyor. Zaten bin dokuz yüzlerin başlarında yaşayan bir zenci. Amerika'nın daha kölelikten kurtulmasının üzerinden elli yıl bile geçmemiş. Zenci olarak e, güzel hissetmenin ne kadar zor olduğunu kendisi de biliyor. Günden güne saçları dökülüyor, kendini çok çok çirkin hissediyor ve Eddie isimli bir satıcı hanımefendiyle karşılaşıyor. Bu hanımefendi ona e, aşırı ilgi gösteriyor, çok fazla konuşuyor onunla ve e, kendi saç bakım yağlarıyla onun saçlarını eski haline getiriyor. Saçlarının gürleşmesini ve tekrar çıkmasını sağlıyor. Sarah, Eddie'nin bu ilgisini arkadaşlık zannediyor ve e, ona bu hayatını tekrardan düzene sokmasını sağlayan, onu tekrardan güzel hissetmesini sağlayan bu saç bakım yağını kendini de satmasını teklif ediyor. Yani satıcılıkta Eddie'ye yardım teklif ediyor. Ama Eddie bu teklifi aşağılamayla reddediyor. Sarah'ya kimsenin onun gibi olmak istemeyeceğini, onun çirkin olduğunu ve e, çamaşırcılıktan başka hiçbir şey yapamayacağını söylüyor. Sarah'nın hayatı bu noktadan sonra değişmeye başlıyor. Bu arada Madame C J Walker, e, Guinness Dünya Rekorları kitabına Amerika'daki ilk kadın self-made milyoneri olarak ismini yazdırmış birisi. Dizi zenci haklarına, zencilerin kalkınma çabalarına değinirken aynı zamanda kadın haklarına da değiniyor. O zamanlarda Amerika'da zenci olmanın zorluğunun üstüne zenci bir kadın olmanın zorluğunu vurgu yapıyor. Ve benim hep düşündüğüm ve fark ettiğim bir noktaya da parmak basıyor. Biz dünyaca hep erkeklerin eve para getirmesini, erkeklerin kadınlardan daha çok kazanmasını, daha yüksek pozisyonlarda çalışmasını, daha başarılı olmalarına hep aşinayız. Ve hiçbir zaman bu bizim için bir sorun olmadı.
Ama peki ya kadın eve daha çok para getirirse ne olacak? Kadın daha yüksek maaşlarda çalışırsa, fabrikatör olursa, tüm ülkeye ismini ve başarısını yaymaya çalışırsa o zaman ne olacak? Çok güzel bir mini dizi. Girişimcilikle ilgilenenleri, özellikle de kadın girişimcilerin kesinlikle izlemelerini öneriyorum. Sıradaki dizimiz Anne with an E. Dizi sevgili Anne'in yanlışlıkla evlatlık alınmasıyla başlıyor. Bundan sonra ne söylersem spoiler olur. En çok etkileyen dizilerden birisi. Hayal gücü yüksek demek Anne için gerçekten sönük kalacak bir tanımlama. En, <laughs> en çok romantik, çok hayalperest, çok cesur ve çok zeki bir kız. Anne'in çocukluğundan beri büyüyüşüne şahit olacaksınız bu diziyle. Konusuyla, olaylarıyla, o dönem atmosferiyle, kıyafetlerle ve oyuncularıyla, çekimleriyle, <laughs> müzikleriyle gerçekten bambaşka bir dizi. İzledikten sonra sizin için de apayrı bir yeri olacağına eminim. Bir şans verin derim. Üçüncü dizimiz The Good Place. Bu dizi ölüm sonrası hayata, ahiret hayatına bir bakış atıyor. İyi yer ve kötü yer diye bir şey var ve insanlar öldükten sonra buralara gidiyorlar. Felsefi yapılı, etik ve ahlakı çok konuşan bir dizi. Bir sürü filozofun adı da geçiyor zaten. Ama bu dizi aynı zamanda bir sitcom. üç sezondan oluşuyor ve yirmişer dakikalık bölümleri. Çok fazla seveni var. İlk sezonu gerçekten çok güzel ve çok etkileyici. Özellikle de sezon finali. Ama bence birinci sezondan sonrası, ben böyle düşünüyorum daha doğrusu, çok saçmalamaya ve gerçekliğini yitirmeye başlıyor. Ama tabii ki siz bir izleyin derim devamını. Belki de ben çabuk sıkılan birisi olduğumdan dolayı bu eleştiri yapıyor olabilirim. Sıra belgesellerde. İki belgeselim var. Birincisi Broken.
What these people would do to make easy money.
What is the true price of the products you buy?
Every seventeen minutes, someone is injured by a piece of furniture falling over on them.
Counterfeits have tested positive for known carcinogens.
Horse urine, super glue. I was tugging my lips, trying to pull them apart, and it hurt.
Plastic production has exploded over the last several decades.
One garbage truck of plastic is dumped into the oceans every minute.
Broken dört bölümlük bir belgesel. Her bölümde farklı konulara değiniyor. Birinci bölümde e, sahte kozmetik ürünlerinin felaketine, ikinci bölümde elektronik sigaraya ve bunların gençlere nasıl pazarlandığına, üçüncü bölümde ise e, bu IKEA felaketini biliyorsunuz. IKEA şifonyeri bir çocuğun üstüne düşüyor ve çocuk hayatını kaybediyor. Ve bundan sonra IKEA komik bir önlem alıyor şifonyerleri için.
Üçüncü bölümde bundan bahsediyor. Dördüncü bölümde ise geri dönüşüm muhabbetinin nasıl bir yalandan ibaret olduğu ve geri dönüşüm kutularına attığımız çöplerin aslında nereye gittiğini konuşuyor. Her bölüm hakkında gerçekten detaylıca konuşulabilir ama e, izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü ben e, birinin videosundan bu belgeseli dinleyip öyle izlemiştim ve hani e, pek hoş olmadı. <laughs> Keşke önceden belgeseli izleseydim diye düşündüm. Kesinlikle izleyin. Kesinlikle. Diğer belgeselim ise Explained. Bu otuz bölümlük bir belgesel ve her bölümü aşağı yukarı on sekiz dakika. Her bölümde farklı bir soruya değiniliyor. Hepimizin böyle aklını kurcalayan soruya. Kadınların maaşları neden daha düşük? Sonsuza dek yaşamak mümkün mü? Astroloji gerçekten geleceği tahmin edebilir mi? E, diyetlerimiz neden hep başarısızlıkla sonuçlanıyor? Dövmeler, esrar, e-spor, gen düzenleme, tarikatlar, milyarderler ve dahası. Bu belgeseli kaynak olarak size bir sürü şey anlatacağım. Son olarak da önereceğim şey bir film. Kaptan Fantastik.
It may be unique in all of human existence.
All the way to the top.
We created a paradise.
I miss Mom.
Mom needs to be in the hospital right now. We can't go to Mommy's funeral. We have to do what we're told.
We want to see Mom. Grandpa can't oppress us.
Some say love.
Right now, this is your first real test. Remember your training.
They have hot dogs.
What's cola?
Poison water.
Kapitalizmi ve yerleşik dünya düzenini reddeden anne ve baba çocuklarını toplumdan, geleneklerden ve normlardan uzak bir şekilde yetiştiriyorlar. Çocuklara kendi eğitimlerini kendileri veriyorlar. Okullara göndermiyorlar çocuklarını. Bir komedi ve dram filmi. Ya çok su gibi akıp giden ve çok keyifli bir film. İçinde çok fazla sistem eleştirisi ve sistem eleştirisinin de eleştirisi var. Eğer eğitim üzerinde, toplum üzerinde ve ebeveynlik üzerinde düşünen insanlarsanız kesinlikle bu filmi çok beğenirsiniz. Enfes bir film. Önerilerim bu kadardı. Eğer sizin de bana önereceğiniz bu tarz diziler, filmler, belgeseller varsa, kitaplar varsa yorumlara yazabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Ve siz eğer bunları izliyorsanız hakkında ne düşünüyorsunuz bu dizi filmlerin? Bunları da yorumlarda konuşabiliriz. Artık buraya kadar geldiyseniz bir beğeninizi ve aboneliğinizi alırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.